Gençler merhaba, görsel bir soruyla karşınızdayız. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdaki geçitlerden hangisi Akdeniz bölgesindeki geçitlerden biri değildir demişiz. Arkadaşlar Gülek, Belen, Çubuk ve Sertavul Akdeniz'deki geçitlerdir. Özellikle bunu unutmayın. Akdeniz'de ve Karadeniz'de bu arada çok sayıda geçit bulunuyor gençler. Ama Kalkanlı geçidi gençler D şıkkındaki bu Karadeniz'deki Zigana geçidinin diğer ismidir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır gençler. Bu arada aşağıdaki görselde arkadaşlar Gülek Boğazı var. Bakın şurası Gülek Boğazı ya da diğer ismiyle Gülek Geçidi diyebilirsiniz. İşte İç Anadolu bölgesinden gelen yol arkadaşlar buradan Akdeniz bölgesine bağlayan bir geçittir. Bir zamanlar buradan arkadaşlar bir atla bile zor geçiliyormuş. Günümüzde ise bir otoban geçebiliyor. İşte İç Anadolu'yu nereye bağlıyor? Akdeniz'e bağlıyor. Önemli bir geçit arkadaşlar. Fotoğrafta da bir görüntü hilesi var. Merak edenler baksın.